Sevgililer günü kutlu olsun bir tanem. Al bu da hediyem. Umarım daha nicelerini görürüz.
Yapma be. Çok teşekkür ederim hayatım. Kutlu olsun. Oha sıçtık. En sevdiğim saati almışsın.
Güle güle kullan. Sen bana ne aldın? Ne aldın? Hadi versene. Ne aldın? Nerede?
Ben sana şöyle yapalım hemen. Bu buraya. Şapkayı tak, ver müziği.
Ben seni sadece yılın bir günü değil, her gün hatırlarım. Çünkü sen benim sevgilimsin. 14 Şubat gibi kapitalizme hizmet eden bu kokuşmuş düzene sana hediye alarak katkı sağlamadım. Benimle gurur duymalısın. La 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 la.
Unuttun değil mi? Bravo, unuttun.
La la. Evet unuttum, özür dilerim hayatım. Vallahi güzel, ince. Özellikleri ne bunun peki?
Tabii efendim, ben sizin için sıralayayım. Encore özelliğiyle birlikte ısınma problemi ortadan kalktı. Aynı zamanda 4 çekirdekli AMD işlemcisi var. 16 GB RAM DDR2 ve 4 GB 1333 MHz'e kadar da bir ekran kartı. Power Supply 650 Watt'a kadar da bir dayanıklılık sergiliyor.
Uf, abi çok iyi ya. Baba bak, aynı zamanda bunun içinde 1 TB VD Black ve MI4488 MDI TD video var yani. Bunu kaçırmayalım. Süper değil mi sence de yani, değil mi? Tamam alıyoruz. Babam alalım dedi.
Sultan Hanım, neden evlenmediniz?
Ya biraz talipler konusunda şanssızım herhalde. Ben programa 20 yaşında geldim. Şu anda 43 yaşındayım. Hani şair diyor ya, umut fakirin ekmeği, yani belki bir sezon sonra. Ay ata mı diyordu onu, atasözü mü? Aslında buradaki diğer adaylara göre inanılmaz farklı özelliklerim var. Balık burcuyum mesela. Sadece bir tanesi. Mesela NASA'dan bir talibim geldi. Mariner 3 projesinde çalışmış. Ama dedim uzay falan şimdi aklı havada olur. Ben kabul etmem. Moleküler biyolog geldi. Ama mesela aylık gelir 800 bin dolar. Ama ben farelerden falan çok korkarım. O yüzden dedim o da olmaz yani. Evde hayvan besleyemem. Bir de benim ailem çok tutucu. Biz 13 kardeşiz, 12 abim var. Hı. Beşinciyim ben. Bir de 4 küçük abim var. Ama bazen umudum kırılıyor açıkçası. Bu saatten sonra beni kim sevsin? Hani yazın mesela program tatile gidiyor ama ben belki bir talip gelir falan diye burada kalıyorum tek başıma. Evlenirsem de stüdyoda yaşamak isterim açıkçası. Mesela bir de çok duygusalımdır. Mesela geçen program burada Kemalettin amca var. 86 yaşında, geçen Apache dansı oynarken kalça kemiğini kırdı. Bir tek ben ziyaretine gittim. Kim ya? Oha, Hilal yazmış. Ne haber? İyidir senden. Ya anında cevap veriyorum. Nereye kaybolmuş olabilirsin Allah aşkına ya? Yaklaşın sevgili sanatseverler. Buyurun buyurun. Evet, müzemizin en çok ziyaret edilen bölümüne geldik. Rodin'in Düşünen Adam heykeli. Şu gerçekçiliğe, çaresizliğin o kabız döngüsündeki dramaya bir bakın. Bir yanıt arıyor ama mesaja değil. Anında cevap verdiği halde neden bu kadar geciktiğine bir yanıt arıyor. Belki de bir heykel bu kadar sabırlı olabilirdi.
İyidir, neredesin? Evdeyim.
Bak ya yine Allah'ım bekle görüldü oluyor.
Buyurun biz devam edelim sergiyi gezmeye.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 386. dersimizde yine neyden ses çıkartmayı deneyeceğiz öğrencimle birlikte. Evladım bak beni yine çileden çıkartma, tamam mı? Hazırla neyini? Aşk ile, huşu ile üfle. Aşk ile, huşu ile. Bak evladım, bir sevgiliyle konuşurmuş gibi üfle. Aşk ile.
Davar! Huh ne? Alkol metreyi mi üflüyorsun ha?
Düzgünce. Hu desin alet.
Tamam hocam, kızmayın. Hocam başım döndü.
Yavrum bak Mevlana seni görse döne döne bir koyar var ya, bak çıldırtma beni. Çıkart şu sesi şundan.
Hocam tansiyonum düştü, bırakayım biraz.
Bak Kesin Neyzen Tevfik'in de böyle öğrencisi vardı, ondan alkolik oldu adam. Bak beni çıldırtma. Ağzın %25'lik kısmı dışa bakacak şekilde. Dudak çapı buraya bak.
Üfle lan!
Üflüyor. Çöker şundan. Komşum yeni taşındık, daha interneti de bağlatamadık da şu wireless şifresini 3-5 günlüğüne rica edecektim senden. Yok ben internetin şifresini bilmem. Bizim oğlan biliyordur. O da dışarıda, bir saate gelir. İsterseniz tekrar gelin. Ben bir saat sonra geleyim o zaman. İyi akşamlar. Oldu, iyi akşamlar. Buyurun. Yenge hanım, oğlan geldi mi? Daha gelmedi ama bir saat sonra gelir. Ya şu wireless şifresini soracaktım da ben, siz biliyor musunuz? Ben şifreyi ben de bilmiyorum. Bilsem söyleyeyim ama. Öyle yapalım madem, ben bir saat sonra uğrarım. İyi akşamlar. Oldu, iyi akşamlar. Hoşçakalın.
Buyurun merhaba.
Ha geldi mi? Evladım şu wireless şifresini söylesene, not alayım ben. Nedir?
Yok ben bilmiyorum şifreyi. Hayır.
Nasıl bilmiyorsun yavrum? Annem baban senin bildiğini söyledi.
Allah belamı versin, ben bilmiyorum şifreyi, bana bir şey sormayın.
Adam anlayacak. Kim biliyor o zaman ya? Şifreyi vermeyeceğiz, ne olursa olsun vermeyin.
Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out alone. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Let your children play.
Zühre Hanım, neler hissediyorsunuz?
Çok zor bir şey yani. Bununla yaşamak, şuna bakın. Ben de anlamadım ki, ben normal Instagram'a böyle nargile dumanlı video atıyordum yani, başka bir şey yoktu. <laughs> Evet, el fakir hastalığıymış bu. Haftada 7 kez falan gidiyoruz nargile kafeye işte. Bir gün hesabı ödedik, kalktık ama bir baktım hala ağzımdan duman geliyor yani. O günden beri böyle. Tedavisi de yokmuş. <laughs>
<laughs> Ya öksürdüm, gıcık oldu. Ha, çok dalga konusu oldum. Arkadaşlarım bana smoke falan diyorlar yani. Hayatımı da çok kötü etkiliyor. Mesela hava soğuk mu diye şöyle bir ho yapıyorum. Ama duman çıktığı için hep soğukmuş gibi geliyor. Yanımda hırkayı gezdirmek zorunda kalıyorum. Yani
Evet Klaus Bey, sizi dinliyoruz.
Mutlu. Mutlu bir kadın. Kadınlar güldür ma çiçektir. İşte mottomuz bu. İstenen erkeği yapabiliyoruz. Siparişle, her şeyle. Tabi biraz tuzlu yani. Yaptığım işlerden bir iki tane göstereyim. Kim? Kanye West ya da XQ861 laboratuvardaki adı. Kim Kardashian'ın siparişi. Öyle popoya böyle. Mesela Brad Pitt diye tanınan SK217 erkek modeli Angelina Jolie'nin siparişi. Ama update'ini yaptırmadığı için sıkılmış olmalı ki ayrıldılar. Sadece bir kez Türk bir müşteriye karşı başarısız oldum. Hanife Hanım geldi, kriterleri yazdı. Mesela zenci beyaz olsun demiş. Düşündük ve bir Michael Jackson yapıp Zuhal Topal'ın programına gönderdik. Onunla çay bile içmedi. Sırf burnunu beğenmediği için. Öyle adamı yaptık, ayıp ya, bari çay içeydik.
Merhaba, ben ders kaydı ile ilgili bir şey... Okulun sitesinde yazıyor, oradan bakabilirsin. Sıradaki...
Kolay gelsin. Ben öğrenci belgesi alacaktım ama.
Ay yapma öğrenci belgesi, o en zoru ya. Hayır, onu isteme. Of. Şuradan bir kağıt al. Öğrenci belgesi istediğini yaz. Şuraya koy. Şimdi senin adını buraya yazacağım. Bu okulda okuduğuna dair bütün bilgileri okuyacağım. Evet, okuduktan sonra bu arkadaş bizim öğrencimizdir diye bir metin hazırlayacağım. Çıktısını alacağım. O kağıdı 220 santigrat derecede 12 saat fırında kurumaya bırakacağım. O yüzden yarın alabilirsin. Sıradaki...
Merhaba, çift anadalla ilgili küçük bir sorum olacak ama.
Bir saniye, saat 12.30 öğle arası.
Tamam, çok kısa hemen.
İstersen 1.30'a kadar küçük hoparlöründen türkü dinleyerek burada bekleyebilirsin, öğle arası.
Tamam, hemen sorayım ben.
Bizde de bildiğiniz gibi değişiklik yok vallahi. Murat, ne yapıyorsun? Okul nasıl gidiyor bakalım? Oğlum bak misafir gelmiş, ver şunu Allah'ım, bak sana bir soru soruyor bir insanlarla muhabbet iyice bağımlısı oldular bütün gün burada ya Allah'ım.
Neredeyim ben? Bu insanlar kim?
Bir konuş insanlarla, diyalog halinde ol ya.
Hangi yıldayız? Ben sadece 8 yaşında bir çocuğum. Sense 46. Seninle paylaşacak neyim olabilir? Ben 46'ya kadar saymayı bile yeni öğrendim. Okul nasıl gidiyormuş? Evet, bugün gökkuşağının renklerini öğrendik. Hadi şimdi beni kansere tedavi bulmuşum gibi tebrik et. Yapmacık herif. Peki bütün bunları size anlatsam bana tableti geri verir misiniz? Hayır, hiç sanmıyorum. O halde bana tek çare bırak.
Ver ver geri ver. Organını söktük herhalde çocuğun, yazık. Şöyle. Bu da burada. Hayda. Bunun teki nerede ya? Bir sonraki postada çıkar herhalde. Ah, şunu da ayrı koyayım da çifti gelince birleştiririz tekrar.
Ziyaretçi saati!
Bana gelen var mı bana?
Ziyaretçi saati!
Bu sefer de gelmedi değil mi?
Ziyaretçi saati!
Valla bu senin eşin değil ama bir nevi kader ortağın, artık sizi de evde giyeriz. Ne alakası var? Ben de ilişkimize dair birçok ayrıntıyı hatırlıyorum yani. Yarışırım seninle.
Tabii tabii, ne demezsin.
Hadi peki sorayım o zaman. İlk buluşmada üstümde hangi renk tişört vardı?
Kırmızı tabii.
Doğru, kırmızı, evet.
Ben sorayım bir tane de.
Hadi sor. Sor bakalım.
Birinci yılımızda beni götürdüğün restoranın otoparkındaki A sırasında sağdan üçüncü arabanın lastik markasının 1 ve 3. harfi neydi?
Beni biraz yalnız bırakır mısın? Düşünmek.
Ne oldu, cevabını düşüneceksin.
Hayır, cevabı düşünmeyeceğim. İlişkimizi gözlemleyeceğim.
Tabii ayrıntıyı hatırlayamayınca değil mi? Hemen öyle.
Bu ayrıntı değil. Bu psikopatlık. Tedavi edilmesi gereken bir şey bu. Evet Meltem Hanım, nasıl geçti bu hafta? Bu hafta çok rahat geçti. Bütün diyet listesine uydum. Tebrikler. Bir listeyi alabilir miyim sizden? Tabii hemen ben listeyi vereyim size şurada. Bir saniye, nerede bu? Şey, o arkadaşımın çikolatası, benim değil. Siz müzisyendiniz değil mi? Evet, müzisyenim. Müzisyen. Beni takip edin. Buyurun, şarkınızı söyleyin. Ben yalancı bir obezim. Ben iradesiz bir obezim. Ben. Oo, 10 lira be. Anne haftalık veriyorsun değil mi bunu? Ben bitiremem bunu.
Yok yok daha hayır, yeter o zaman, yeter.
Ya anne 10 lira nasıl yetsin bana? Yol param sadece zaten ya. Arkadaşlarla bütün gün gezeceğiz dışarıda. Böyle şeyler ya niye hep yapıyorsun bunu? Ver biraz daha bari şey olsun. Al. Al bunu da al. İnşallah ileride çocukların da sana böyle davranır da anlarsın.
Tamam.
Tamam kızma kızma, hadi ver. Baba bu ne? Para. Çok mu şaşırdın? İlk defa mı görüyorsun? Baba teorik olarak doğru. Para da yani hiçbir şey yetmez bu. Gözünü seveyim biraz daha ver. Bu ne ya?
Yok.
10 lira yeter sana. Biraz da babaannenden iste. Ben başka vermem. Babaanneciğim canım benim. Biraz da sen versen hani. Ne bok anladım ben bu işten? O kadar beddua ettik gene ben para veriyorum. Al. Al hadi git.